Merhabalar. Ee, Nuhan Çiftliği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün alıç aşısı yapacağız. beş kalemde olsa e, Silifke'den bunları bize getiren Hasan Gök abimize teşekkür ediyorum. E, iri sarı belen alıcı. E, şunlar da, şunlar da e, on adet e, çekirdekten yetiştirdiğim e, yabani alıçlar. E, onları aşılayacağım inşallah. E, bir iki tane kalın olan var. E, onlara e, yonga aşı yapacağım. E, diğerlerine ise e, dilcikli aşı yapmayı düşünüyorum. E, kalemlerimiz şöyle. Gördüğünüz gibi. E, uyanmışlar üstlerden ama uyanmayan gözlerden alarak aşı yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi şöyle aldık. Uygun çeliğimizi buluyoruz. Evet. E, bunun için şu çelik uygun. E, buna dilcikli aşı yapacağız. Küçükken aşı yapmak e, çok güzel, çabuk tutar. Uygun yerden bunu şuradan kesiyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi aldık. E, bu, bu kalem buna uygun. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Çok severim dilcikli aşıyı. Tutma oranı yüksek. Şurada bakın e, armutlarımı e, yirmi gün önce dilcikli aşı yapmıştım. Bakın e, gördüğünüz gibi e, yavaş yavaş e, yeşermeye başlamışlar. Hepsi tutmuş. E, şurada e, güllerim var. E, bakın e, gül tutmuş. Şurada cevizimiz tutmuş. Arkadaşlar e, inşallah bunlar da tutacak. Tuttuğunda sizlerle paylaşacağım. Şöyle <clears throat> çeliğimizi aldık. Kalemimizi şöyle açtık. Buna uygun bir kesim yapacağız. Şöyle yaptık. Evet. Şimdi bunu şuradan şöyle inci, dalımız ince, anacımız incitmeden açıyoruz. Bunu da açıyoruz. Alıcı çok seviyorum. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu ne yapıyoruz?
Evet, on numara. Bakın. Çeliğimiz yerine oturdu. Gördüğünüz gibi. E, bunu hemen e, strecimizle sarıyoruz. Bunları inşallah sizlerle e, bir ay sonra yine bunları işlediği zaman paylaşacağım. Alıç çok güzel bir meyve. Alıç çekirdeğinden köklenir, yetiştirilir. Çeliğinden yetişmez kesinlikle. Havayı köklendirme de olmaz. Ee, yaratıcı bu özelliği on, ona vermemiş. Ama alıca, alıca ayrı bir özellik vermiş. Hiçbir ağaçta olmayan, meyvede olmayan bir özelliği var alıcın. Nedir bu arkadaşlar? Her rakımda yetişir. Sıfır rakımdan üç bin rakıma kadar, dört bin rakıma kadar karasal iklim, Akdeniz iklimi, çöl, kum, toprak arkadaşlar her ortamda yetişen bir bitki. Her arkadaşımız köyünde, memleketinde, bölgesinde mutlaka alıcı dağlarda görür. Mutlaka görür. Yetişir yani, olur. Ama bunu çekirdekten işte hedef atışı gördüğünüz gibi on çekirdek, on tane alıç. İnşallah iki yüz tane daha e, diktim. Onları da sizle paylaşacağım. E, onları göstermiyorum şimdi. Sonra göstereceğim size. Hepsi onlar da ne yaptı? Büyüdü. Ahlatla birlikte. Ahlatla diktim. E, iki yüz tane alıcımız var inşallah. Küçük bir bahçe yapmayı e, düşünüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aşımız tamam. Evet. Ben şöyle bir şey de yapıyorum. E, şu üzerine az bir şey çamur, çamur koyuyorum şuraya. Şuraya. Üzerine. Evet, çamur koyuyorum. Ee, bunun gövdesini de ben sarıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle sarıyorum. Şöyle. Ee, ılık ve nemli tutması için tutmasında yardımcı oluyor. Daha sonra bunu ben çıkarıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sardım. Güzelce. Evet, aşımız bitmiştir. Bu dilcikli aşı. Evet, bunu e, diğer yaptığım aşıların yanına e, bırakayım İnşallah. Size bir de şimdi yongalı aşı yapacağım. Yine aynı. Evet. Şuradan alıyorum bunu. Bakın arkadaşlar. Hatta almadan yapayım. Evet. E, kalemimiz kalemimiz bu. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Uyanmamış gözler var burada şu anda. Evet.
Çıkarttık yongamızı. Şurayı şöyle alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi buraya geçiyoruz. Şu alt kısım, kalın kısmına bunu vuracağız. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üstünden de bir şey açıyoruz şöyle. Evet. Şimdi yongamızı ne yapıyoruz? Bakın arkadaşlar. Şöyle yandan az daha açacağız. Açtık. Evet, yongamızı yerine oturtuyoruz arkadaşlar. Şuradan biraz daha açalım. Evet, bakın gördüğünüz gibi yongamızı oturtturduk. on numara arkadaşlar. Sonra bunu ne yapıyoruz yine? Streçle sarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşımız tamam. Bunu yirmi yirmi beş gün sonra ne yapıyoruz? Söküyoruz. Kaynama gerçekleşiyor. Yonga aşıyı çok severim. E, turunçgillerde özellikle mutlaka tutan bir aşı. Her ağaçta tutar. E, sonbaharda yapılırsa baharda mutlaka patlar arkadaşlar. Acele etmeyin. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptım? Sardım güzelce. Evet, yongalı aşımız tamam. Bitmiştir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aşımız tamam, gerçekleşmiştir. Bu on tane alıcı aşılayacağım. Daha sonra da o iki yüz alıcı aşılayacağım. Kırmızı ve sarı olmak üzere. Evet arkadaşlar. E, aşı işlemimiz e, gerçekleşti. E, hepinize hürmetler, saygılar. E, Allah'a